Görüntü alacağım yani.
Buyurun. Bir dezenfektan.
Bizim yapacağımız iş otuz üç bin metrekare kapalı alanlı, yedi katlı, bir tanesi bodrum olmak üzere ve yüz elli yataklı bir hastane yapısı. yedi yüz gün e, işin süresi var. Daha erken bitirmeye çalışacağız zaten tabii ki de. E, en başta hafriyat çalışmalarımız da başlayacak. Bir on gün içerisinde falan başlamış olur diye tahmin ediyorum. Onun akabinde zaten hızla yapıldığını herkes görecektir. yirmi sekiz Ekim'de yapıldı. E, sözleşmemiz bizim sekiz Nisan'da yapıldı. Bugün de yer teslimini yaptık. İhalenin sürecinin, sözleşme sürecinin uzama nedeni aslında kamu ihale kurumuna ve idareye yapılan itirazlardan dolayı normal aslında yasal bir süre. Bundan daha uzun sürenler de var. Bundan dolayı aslında, aslında standart bir sürede yapıldı. İtirazlardan kaynaklı bir süreç. Başka bir müteahhitin hakkını araması için verdiği bir mücadeleden kaynaklandı.
Bu süreci biz on altı Eylül iki bin on yedide kongre yaparken ilk sözümüz olarak Seydikemer Devlet Hastanesi'ni kazandırmak olduğunu o kongrede söylemiştik, sözünü vermiştik. Akabinde Kasım ayında belediye başkanımızla beraber Ankara'da bir takım temaslarda bulunduk ve bir sabah kahvaltıda zamanın Sağlık Bakanı Ahmet Demircan Bey ile e, bir kahvaltı yaptık ve orada yüz elli yataklı Seydikemer Devlet Hastanesi'nin sözünü aldık. E, tabi bu hastane biraz geç kaldı diye eleştiriler var. Bizim ilk hedefimiz Fethiye ile Seydikemer ve geniş hinterlandını düşünerek buraya bir bölge hastanesi yapmaktı. Ancak Sağlık Bakanlığı elindeki verilerle şu an Fethiye ve civarında bir bölge hastanesi ihtiyacı olmadığını bize kesin bir dille söyleyince biz o zaman buraya Seydikemer'e büyük bir hastane yapalım dedik. Şimdi önümüzdeki diğer ilçelerde örnekler var. Mesela Marmaris yüz yirmi beş, Kaş yanlış bilmiyorsam elli. Ee, bu ilçelere nazaran Seydikemer daha küçük bir ilçe olmasına rağmen hükümetimizin Seydikemer'e gösterdiği ayrıcalık dolayısıyla buranın hastanesi yüz elli yataklı oldu. Ben öncelikle hükümetimizi, Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Seydikemer'e ayır, e, tanıdığı bu imtiyazdan dolayı teşekkür ediyorum. Sonra tahsis aşamasından sonra işte tahsisi bir buçuk sene sürdü. E, bugün imarlı bir arsaya dair ruhsat yapsanız inşaata başlamanız nereden bak, bakarsanız bakın dört beş ay sürüyor. Buranın tahsisi, inşaata başlaması biraz uzun sürdü. Nihayetinde Özsoylar firması aldı. Kendilerine hayırlı olsun. İnşallah Seydikemer'e şu gördüğümüz e, tepede Seydikemer'i kuş bakışı olarak gören güzel bir hastane kazandıracağız. Bu hastaneyi niye buraya düşündük? Şimdi biliyorsunuz yüksekokulumuz var Menekşe Mahallesi'nde. Hükümet Konağı ve Belediye Hizmet Binası'nı Cumhuriyet Mahallesi'nde düşündük. Devlet Hastanesi'ni de Gerişburnu'nda düşündük. Çünkü Seydikemer'i eşit olarak bütün mahalleleri e, bölüştürüp düzenli, dengeli bir büyüme olsun inşaat olarak, inşaat sektörünü istiyoruz. Ondan dolayı böyle bir şey düşünüldü. Burası ormanlık bir alandır. Herhangi bir kimsenin rantı yoktur. Ve e, Halkımızın yüzde doksanında evet güzel, güzel bir yere yapılmış denen bir yerdir. Tabii mutlaka itirazlar vardır. Ama bu süreci baştan sona takip ettiğim için yapılabilecek en iyi yer bence de burasıydı. Memlekete hayırlı olmasını diliyorum. Tabii bu hastane yapım sürecinde dönemin milletvekilleri öncelikle Sayın Nihat Öztürk, Hasan Özyer, şimdiki milletvekillerimiz Sayın Yelda Gökçen, Sayın Mehmet Yavuz Demir ve AK Parti hükümetine, özellikle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür bir borç bilirim.
Muğla Menteşe, Menteşe. Soner mi? İlçe dediğine göre Menteşe. Bizim milletimizin
Bu süreci baştan sona Belediye Başkanımız Sayın Yakup Otgöz'le beraber götürdük. Ve en büyük emek, takdir edersiniz ki belediye başkanımızdır. Ben özellikle kendisine teşekkür ederim. İki gün sonra yirmi üç Nisan, e, meclisimizin açılışının yüzüncü yılı, ancak pandemi nedeniyle fiziki olarak gerekli coşkuyu gösteremeyeceğiz.
Ya iyi olsa da bize
Yani e, çok coşkulu bir kutlama düşünülüyordu yüzüncü yıl için. Ancak pandemiden dolayı e, düşündüğümüz coşkulu kutlamayı yapamayacağız.
ya bisiklet olacaksın sen.
Gönlümüz yine coşkulu bir şekilde ama evlerimizde yirmi üç Nisan'ı kutlayacağız. Ben e, Türk halkının yirmi üç Nisan e, Egemen, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı şimdiden kutluyorum. Bir an önce sağlıklı güzel günlere, aramızda mesafelerin olmadığı, hep beraber güzel günlere kavuşmamız dileğiyle herkese saygıyla selamlıyorum.
İhale solal aşağı yukarı beş oy aldı ama bunda neden geç kaldı diyebilir vatandaşlar. Bayağı da spekülasyonlar oldu ama sonunda da yer teslimi yapıldı bugün itibariyle. yedi yüz günlük iş süresi bugünden itibaren başladı. Geç oldu ama güç olmadı. Allah razı olsun. Burada emeği çeken çok fazla insanlar vardır. Biliyorsunuz eski vekillerimizin emeği çok fazladır. Hasan Özyer'in, Nihat Öztürk'ün, ilçe başkanımın, il başkanımın, milletvekillerimin, müsteşarlarımın, artık eski müsteşarlarım diyorum ben, yeni genel müdürlerim, daire başkanlarım, hele hele bakanlarım emeği çok fazladır. En büyük emek de Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. Ben onlara hepsine huzurlarını teşekkür ediyorum. Seydikemer'in güzel bir noktası, çamların içi. elli bir dönüm bir alanda yapılıyor bu alan. İşte firma geldi, Özsoy adlı firma aldı. İnşallah çalışmaya başlayacaklar. Cenab-ı Allah kaza bela vermeden bu inşaat biter diyorum ben. Seydikemer için güzel bir hastane oldu. yüz elli yataklı hastane az değil. Eski Sağlık Bakanımın ben hakkını hiçbir zaman ödeyemem. Ahmet Demircan Bakanıma da huzurla teşekkür ediyorum. Emekler çok fazladır. Seydikemer'e yakışır güzel bir hastane inşallah yedi yüz gün içinde bitecek ve Seydikemerler de artık güzel bir hastaneye kavuşmuş olacaklar. Bu yedi katlı görünecek Görünüm olarak güzel bir hastane olacak bu bölgede. Biz bunu neden bu zamana kadar kaldı? Bizim iki buçuk üç yılımız bölge hastanesi yapılsın bura dedik. Seydikemer'le Fethiye'nin ortasında Çırpı taraf, Zorlar tarafında hastanenin yapılması için biz çok uğraştık. Ama nüfus yetersiz kaldı. Gece oldu ama gücü olmadı. yüz elli yataklı devlet hastanesi Seydikemer'e tüm vatandaşlara ben hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Şimdi önümüzde yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı var. Ben tüm çocuklarımızın Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Bu artık pencereden olacak, evimizden bayraklarımızı biz dağıttık merkeze. Artık İstiklal Marşı'nı saat yirmi bir gibi söyleyeceğiz. Tüm vatandaşlarımızın ben yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Tabii şu arada koronavirüs var. Bu mesafeyi korumadan geçiyor, evde kalmadan geçiyor. Ben tüm Seydikemerli vatandaşlarımda evden çıkmayın, evde kalın diyorum. Birlik beraberlik içinde biz bu süreci de atlatacağız diyorum. Seydikemer'de hükümet konağına belediye hizmet binamız birlik ikisi bir arada devam ediyor. Bu durdu mu diye vatandaşların içinde bir tedirginlik var. İnşaat devam ediyor. Ben herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum.